Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe Fanatik Fenerbahçe sayfasında on forma e, belli biri için dev kapışma şeklinde bir e, en azından kadroyu da bir paylaşmış. Şöyle bir kadroyu da sayalım. Kadroda bir kişiye karar veremediğini ifade etmişti ilk sayfasında Fanatik gazetesi. O bir kişi kim olacak? İsmail Kartal son antrenmanda buna karar verecek şeklinde bir haberi var. Kadro istikrarını yakalayan İsmail Kartal'ın derbide sahaya süreci on oyuncu büyük ölçüde belli oldu. Tek soru işareti sol bek. Novak Kayseri maçında iyiydi. Ferdi özellikle oyun kurulumunda katkısıyla ön plana çıkıyor. Salah ise savunma yönünün güçlü olmasıyla formaya aday. Şöyle kaleden başladığımız zaman e, Altay, Samuel, Serdar Kim ve orada bir soru işareti var. Ben Novak'ı bekliyorum. Zayt, Crespo, onların önünde Mert Hakan, İrfan, Rossi, ileride de Serdar Dursun ilk on biri e, bekleniyor Fenerbahçe e, adına. E, otuz bir bin sekiz yüz seksen yedi bilet satıldı. üç saatte tükenmişti dün e, biletler. Bugün de e, biletler yine on üçten itibaren kalan biletler genel satışa çıkacak ve bunların da kısa sürede e, bitmesi bekleniyor ve tam kapasiteyle Fenerbahçe tribünleri e, takımının arkasında e, olacak. Ee, yine açıklamalar var. O açıklamaları biraz önce ekranlarınıza getirmiştik. Samuel Osayi'nin açıklamaları. Ee, yine aynı şekilde Mert Hakan Yandaş da konuşmuş. O da pazar günkü dev maç öncesi iddialı konuştu. Kadıköy'den çıkış olmadığını bir kez daha göstereceğiz. Tribünleri dolduracak olan taraftarlarımızı evine mutlu yollayacağız şeklinde e, başlıklar e, bu şekilde e, Fenerbahçe adına. E, çok fazla e, klip hazırlamış arkadaşlarımız. Onlara da yer vermek istiyoruz.
Onları da izleyeceğiz.
O yüzden gazete başlıklarını biraz kısa tutacağız.
Peki hemen iki tane yorum okuyalım. Can Balcıoğlu günaydın, iyi yayınlar. Bence derbinin favorisi Fenerbahçe. Çünkü çok daha iyi top oynuyorlar son haftalara baktığımız zaman. Yine Can Macit'te günaydın e, ikinize de. İlk golü kim atar diye merak ediyorum. E, dostluk kazansın ifadesinde bulunmuş. Bunun dışında da e, taraftarın derbi mesajları futbolculara okutuluyor e, diye bir yorum var. Yine maç günü bir uğurlama organizasyonu yapılacakmış. Bununla da ilgili bir e, motivasyon çalışması olduğuna dair de yine haberlerde notlar var değerli izleyenler. Bakalım İsmail Kartal ve analiz ekibi Galatasaray'ın zaaflarını belirledi. Bunlar üzerinden de bir planlama yapıp e, idmanlarda her maçta özellikle videolar izletip e, bununla ilgili de toplantıları ezberlettiği de yine yazılan çizilen durumlar.
Ali Koç'un yaptığı teklifi açıkladılar. Yeni sezon için teknik direktörünü arayan Fenerbahçe ile ilgili son dakika haberleri geliyor. Sarı lacivertlilerde Löw ile yapılan görüşmelerden sonuç alınamamıştı. Portekiz basını ise çok konuşulacak bir iddiayı ortaya attı ve Ali Koç'un görüştüğü dünyaca ünlü hocayı ve yaptığı teklifi duyurdu.
Başkan Ali Koç'un bir numaralı hedefi olan Almanya milli takımından ayrılan Löw ile yaptığı görüşmelerden sonuç alamamıştı. Sezon sonuna kadar göreve gelen İsmail Kartal da Löw'ün yardımcılığını yapacağı iddiaları ile ilgili şu ifadeleri kullanmıştı. Sezon sonuna kadar işimi en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum. Burada kalır mıyım, bilmiyorum. Nasip, kısmet, sonuçta rızkı veren Allah. Daha önce de dedim, bir daha söylüyorum, ben ikinci adam olmam. Portekiz basını ise Fenerbahçe ile ilgili çok konuşulacak bir haberi manşetine taşıdı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Jorge Jesus'u takımın başına geçmesine ikna etmek için bu hafta Lizbon'daydı. Haberde Ali Koç'un Lizbon gezisi, Jorge Jesus'u baştan çıkarmaya yönelikti. Başkan, Portekizli antrenöre neredeyse istediği her şeyi sunan güçlü bir teklif yaptı ifadelerine yer verildi. iki bin on beş yılında da adı Fenerbahçe ile anılan tecrübeli teknik direktör, geçtiğimiz Aralık ayında Benfica ile yollarını ayırmıştı. Tecrübeli teknik adam Benfica, Sporting Lisbon, Braga, Flamengo gibi takımları çalıştırıp birçok başarıya imza attı. Jorge Jesus'un Benfica'da üç lig şampiyonluğu, beş i Benfica bir i Sporting'de olmak üzere altı Portekiz Kupası bulunuyor. Brezilya ekibi Flamengo'da dört kupa kazanan Jesus, Arabistan temsilcisi Al Hilal ile de bir kupa kaldırdı. Portekizli hocanın iki de Süper Kupa zaferi bulunuyor. İtalyanlar Mesut Özil'in yeni takımını duyurdu. Fenerbahçe'ye geçen sezonun ortasında büyük umutlarla transfer edilen Mesut Özil, beklenen performansı sergileyemedi. Geçen sezonun aksine bu sezona iyi başlayan yıldız oyuncu, takımına ligde sekiz gollük katkıda bulunsa da hem Vitor Pereira hem de İsmail Kartal'la yaşadığı sorunlar nedeniyle gündeme geldi. Sağlık sorunları nedeniyle otuz bir lig maçının dokuzunu kaçıran Mesut, son haftalarda ise performans olarak takım arkadaşlarının bir hayli gerisinde kaldı. otuzuncu haftada oynanan Konyaspor maçında devre arasında oyundan alınan Mesut, karşılaşma sonrası hocası İsmail Kartal'la yaşadığı problem nedeniyle kadro dışı bırakıldı. Mesut Özil'in menajeri Erkut Söğüt, geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada, kadro dışı kararına rağmen oyuncusunun sözleşme bitiş tarihine kadar takımda kalacağını duyurmuştu. Ancak İtalyan basını, Mesut Özil'in sezon sonunda Fenerbahçe'den ayrılacağını öne sürdü. Amerika Birleşik Devletleri M L S ekibi Inter Miami ve İngiltere Championship takımı Hull City, Mesut Özil'e talip olduğu belirtildi. otuz dört yaşındaki futbolcunun sezon sonu teklifleri değerlendireceği ve kariyerini Türkiye dışında sürdüreceği ifade edildi. Enner Valencia, Fenerbahçe Galatasaray derbisinde oynayacak mı? Süper Lig'in otuz ikinci haftasında Galatasaray'ı Ülker Stadyumunda ağırlayacak Fenerbahçe, Teknik Direktör İsmail Kartal yönetiminde çalışmalarına devam ediyor. Sarı lacivertliler, Can Bartu tesislerinde Galatasaray maçının hazırlıklarını sürdürürken, Enner Valencia ile ilgili yeni bir gelişme yaşandı.
Bir süredir sakatlığından dolayı forma giyme şansı bulamayan Enner Valencia'nın Galatasaray derbisinde forma giyebileceği bilgisine yer verildi. Öte yandan haberde, Enner Valencia'nın Galatasaray derbisi için İstanbul'da özel bir fizyoterapist ile çalıştığı ve Galatasaray derbisinde kadroda olmasının muhtemel olduğu bilgisine yer verildi. Enner Valencia bu sezon toplamda yirmi yedi müsabakada rol alırken on gol beş asist üretti. Fenerbahçe'de Galatasaray derbisi taktiği belirlendi. O yıldıza özel görev. Galatasaray'ı yenerek Şampiyonlar Ligi iddiasını sürdürmek isteyen Fenerbahçe'nin derbi taktiği şekilleniyor. Hücum stratejisinde pazar günü ana rolün kanatlarda olması bekleniyor. Rakibinin etkili savunmasını kenar organizasyonları ile aşmayı planlayan Sarı, lacivertlilerde sağ ve sol açıkta oynayacak Diego Rossi ile İrfan Can Kahveci'ye beklerde yer alacak Filip Novak ile Osayi Samuel destek verecek. Top Fenerbahçe'ye geçtiğinde bu ikili birer kanat oyuncusu gibi ileriye çıkacak. Rossi ve İrfan Can ile ikili kombinasyonlar yapıp pozisyon üretmeye çalışacak. Ceza sahasına yapılacak ortalarda top Serdar Dursun ile buluşturulmaya çalışacak. Mert Hakan Yandaş ile Miha Zajc da aralara girerek gol kovalayacak. Savunma da ihmal edilmeyecek. Orta sahada bu işin ana sorumlusu ise Miguel Crespo olacak. Portekizli top rakipteyken savunmanın önünde tampon görevi yaparak Kim ve Serdar Aziz'i rahatlatacak. Serdar Dursun da ileri uçta Nelson ile Marcao'ya pers yaparak topu rahat oyuna sokmalarına engel olacak. Taraftarı önünde presle maça başlaması beklenen Fenerbahçe, erken golle psikolojik üstünlüğü tamamen ele geçirip kazanmak istiyor.